Selamlar herkese. Bugün yeni nesil şeyle diyorum ya. Kartlarla Quinn ve Miss Fortune'u yeniledik arkadaşlar ve ben dedim ki oynayalım. Karşımızda da pusu destesi var. Bunların hepsi gitsin. Sadece Marai koruyucusu ve Miss Fortune kalsın. Çünkü Miss Fortune destenin tamamını oluşturuyor gibi bir şey diye düşünüyorum ben. Ki başlangıcımız gayet güzel oldu. Yani aslında yeniledik derken arkadaşlar sadece birkaç kartı çıkartıp yerine bu işte yeni gelen Galio ile uyumlu olan kartları koyduk ki rakip AFK galiba. Yani her sezon yenilemesinde bunu yaşamak gerçekten can sıkıyor. Burada saldıracağım. Bununla takaslarsa benim gayet işime gelir. Çünkü pususunu etkinleştiremez arkadaşlar. Ama yapmasaydı diğer tur Aydın Kalkan koruyucusu falan oynardım. Ama şimdi bu tur bir şey oynayacak ve ben yere iki tane ünite koyacağım ki pişman er falan da var yani. Ama Marai koruyucusu çok daha iyi.
Senin gibisini hiç görmemiştim.
Çok sağlam bloğum var mesela şu an. Ha, gönül isterdi ki hayali olan bir şey gelmesin ama pusuyu etkinleştiremedi mesela rakip. Rakibin elinde benim Miss Fortune'umu kesebilecek bir şey olmadığı için de bu tür Miss Fortune oynamaktan çekiniyor olmayacağım.
İyilikten yana kader iyi birini değil.
Hatta Marai koruyucusu yerine pişman er bile oynamayı tercih edebilirmişim ki en üst kartında pususu <laughs> yine etkinleşmedi.
Beni korur.
Ya bu tur ben
Maray!
aynen böyle saldırabilirim diye de düşünüyorum.
Öptüm.
Hayret karşılamadı. Demek ki hani elinde çok fazla ünite yok.
Neden ben?
Ki eli tamamen ünite aslında bu rakibin pusuyla oynuyor. Aa, Pyke geldi. Şimdi Aydın Kalkan koruyucusu değil de pişman er gelsin.
Krala ulaşmalı.
Rakibin bir manası var. Pyke'la saldıracaktır. 3'e 3 olacak ve kesin görüşte ben Pyke'ını elinden alacağım diyeceğim ama bu deste pusu destesi değil galiba arkadaşlar.
Önemli haberim var.
Tur kaç? Tur 4'teyiz. Pusu 0 etkinleşti ki rakip de teslim oldu haklı olarak. Okey, sıradaki maça geçelim. Karşımızda şimdi Mono Shurima var arkadaşlar. Renekton, Nasus ve Azir'e karşı oynayacağız. Burada bunların hepsini geri göndereceğim. Çünkü bu Duriantları falan Türkçesini de hatırlamıyorum ki. Ya heykel ünitelerini çekmeyi istiyor olacağım ki Türkiye kadar da AFK'yız. Ya bir şeyler çekmemiz gerek aslında. Çünkü tur 3'te savunmada olacağız. Yılmaz Öncü Çavuş'u falan ya da Miss Fortune'u oynamak istiyor olacağım. Çünkü Miss Fortune bence gelir gelmez oynanması gereken bir kart. Ki tahmin ettiğim gibi yapacak bir şeyimiz yok. Biraz bekliyoruz.
Bir Aydın Kalkan koruyucusu daha. Pas geç. Rakibin de çok bir şey oynayacağını ben zannetmiyorum. Zaten diğer tur direkt Yılmaz Öncü Çavuş'unu oynayacağım. Bize Demacia için kart oluşturacak. Bir de 3 mana 3'e 4 gayet güzel bir blok.
Sayende hep güvendeyiz.
Aynen pas geç. Allah'tan saldırı sırası bizde. Şimdi
Adım çağlar boyu yankılanacak.
aslında bu tur Miss Fortune oynasam 3'e 3 demem.
Mı arıyorsun?
Sadece bununla saldıracaktır.
Bak neler öğrendim.
Vakit geldi.
Dur bakalım.
Böyle karşılamak bizim için daha bir mantıklı olacaktır. Şimdi bunu yapmamın sebebi şu. Diğer tur ada dümencisini oynayacağım. Arkadaşlar. Bana öncü tesiri olan iki tane ünite verecek ki aslında fena olmayan iki ünite bile verdi diyebilirim.
Nagakahu bize yol göster.
Burada direkt saldıracağım. Ve iki kere saldırma hakkım olacak. Bu da benim Miss Fortune'u level atlatmamda bayağı fayda sağlayacak diyebilirim. Ama bu tur oynayacağı şey önemli ki altın elçi geldi.
Bu bizim.
Saldır. Şampiyon çekti ve ona artı 2 artı 2 verdi. Kesin Renekton'dur bu arkadaşlar. Çünkü bizim şansımız böyle biliyorsunuz. İyi bloklamadı. Gayet tatlı. Tekrar saldır.
Hareket kutsal. Yapacak işimiz çok.
Tamam.
Asil çehremiz.
Ya saçma bir blok diyebilirim. Şimdi tur 5'te aslında fena gelmedi. Çevik tüy sürücüsünü ardından Yılmaz Öncü Çavuş'unu oynayacağım. Ama rakip oynarsa duruma göre Aydın Kalkan koruyucusunu oynayabilirim. Oynayacağı kart çok önemli. Renekton düşerse
Demek sana hediye arayacağız, değil mi artık?
tamam, Aydın Kalkan koruyucusuyla <laughs> buna kalkanı verelim.
Kalkanım emrinde.
Level atlatma şansım çok yüksek çünkü. Ek olarak çavuş gelsin. Turu bitir. Şimdi tur sırası bizdeyken bunu oynasam, hepsine artı 3 artı 3 versem rakibi bayağı zorlayabilirim. 4 manaya Rite of Negation'ı varsa bayağı da fayda sağlarız ki bunların 5'e 4 olması çok iyi. Hepsine 2 hasar verdin. Bir de şey değil mi? Tur sonunda 2 hasar daha veriyorsun.
Bu bizim yolumuz.
Ama ben bu tur Miss Fortune level atlatacağım için benim için çok da önemli olmayacak. Bloklamazsan 5 cana düşersin. İyi. Hiç şansı kalmadı rakibin arkadaşlar.
Kalkanım senindir.
Aynen saldır. Miss Fortune zaten 4 geçirecek. Burada şampiyon üstünlüğünden oyunu zaten kazanıyor olacağız.
Herkesin gözü üzerinde.
Şampiyon diyorum. Kart üstünden kazanmış olacağız ki zaten rakip aynen bıraktı. Okey. Sıradaki maça geçelim. Karşımızda şimdi Udyr ve Tahm Kench var. Tahm Kench'i görmeyeli bayağı oldu ama bizi zorlayabilir. Bu Petrisitler gelmesi aslında çok tatlı oldu. Kolcu azmiyle şunda bunda falan bayağı iyi olacak. Tabii gönül isterdi ki erken aşamada şeyi çekelim.
Krala ulaşmak.
Miss Fortune'da çekelim ama yapacak da bir şey yok. Karşımıza blok çok koyabileceğini sanmıyorum ama ya, Tahm Kench'li deste ilk defa gördüm.
Kanatlarını bile vurur.
Burada aynen saldıracağım. Bloklamayacaktır. Turu bitir.
Kip'le ben önden gideriz, değil mi Kip?
Şimdi sen gel. Diğer tur zaten patates edeceğim seni. Turu bitir. Şimdi kanka.
Durmak yok.
Şöyle yapsam. Ama 3 manaya ne oynayabilir ki? Tam Yılmaz Öncü Çavuşu da gelsin.
Bir Demacia askeri 10 düşmana bedeldir.
Bir manam daha olsa bu yırtılmış sancağı da kesinlikle oynamak isterdim ama.
Sıcacık ortam.
Şimdi
Az kaldı.
böyle daha mı çok verim alıyorum ya? Aynen saldır. Sonuçta can verebilecek bir şeyim yok.
İşlerimizi görecekler. Kaç Kip, kaç.
Bir tane hal değişimi oluştu bile elinde. Turu bitir. Diğer tur mecbur bununla önce bir saldırmak zorunda. Saldırmazsa zaten yara hane. Çok iyi. Adı dümencisi gelsin.
Tehlikeli sular mı?
Turu bitir. Şimdi keşke bir manam daha olsaymış.
Hareket kutsaldır.
Aynen saldır.
Gümüşler konuşur, gerçekler dinlerim.
Madame Kurbella ha. Ardından yırtılmış sancağı oynayıp Yılmaz Öncü Çavuş'unu oynuyorum arkadaşlar.
Toplan!
Buna ben rakip çeker vermiş oldum. Her şeye bir hasar vermesi tabii hoş olmadı diyecektim. Bunlar birer hasar daha aldı. Şimdi
Azmimizi göster! İleri!
kalanlarla da aynen saldır.
Önce para.
Bu takası kabul etmesi bence çok iyi. Çünkü ya bence öncülere vermesi gerekiyordu ama kendi bilir yani arkadaşlar. Queen versen çok tatlı olurdu be.
Yalnızken
Şimdi ne yapıyor? Alaca kart hücum kartına dönüşüyor. Eli doldurmak istiyorum değil mi ben? O zaman çevik tüy bir sürücüsü gelsin.
Galip gelemeyeceksin.
Aynen karşıla. Scareground'la daha fazla etki almasın diyecektim ama doğru. Troll Chant gelecektir. Tamam, devam. Ardından aslında Petrisit değil de Marai koruyucusundan ben daha çok verim alabilirim. Ki zaten <laughs> Petrisit verdi gene. Şimdi öncelikle Demacia içini direkt bir oynayalım arkadaşlar. Oo, her şeyi bir hasar verirse bayağı patates oluyoruz yani. 3'e 6.
Haklayalım şunları.
Şimdi Petrisit açık kanat gelse 5'e 6 o takasa girer değil mi? 2'ye bu, 2'ye de bu. Bence olabilir.
Hep ileri.
Ne yapacağını görmek için bir saldıralım da. Mecbur bloklayacak bir kere, ondan eminiz. Bloklamazsa bir cana düşer, diğer tur oyunu kazanırım. Ha, buz tuttur gelirse iş başka. Aynen öyle, buz tuttur geldi.
Acımadan biç.
Şimdi öncelikle Petrisit gelsin. Ardından yükselen kumlar gelsin. Ardından
Durmak yok.
dur, yanlış yaptık. Tam olarak böyle saldıralım. Ve oyun da burada aynen bitsin. Okey. Sıradaki maça geçelim arkadaşlar. Karşımızda şimdi Anivia var arkadaşlar. Bayağı bizim hard counter'ımız olacak. Çünkü bir çığ atacak. Patates olacağız. Şimdi bunların hepsini göndereceğim. Pişmanlar ve Quinn kalsın. Ama keşke Quinn çekmek yerine tekrardan bir Miss Fortune çekebilseymişiz. Ama bu işler biraz da şans, yapabilecek bir şeyimiz yok. Bir de üstüne rakibi bekliyoruz. Bakalım rakip ne yapacak? Gerçekten var ya, bu sezon ortasında yapılan bu ranklar sıfırlandığında, sezon ortasında değil gerçi. Ranklar sıfırlandığında hani bu en baştan dönüyoruz ya, o kadar çok AFK denk geliyor ki ben ayar oluyorum ya. Arkadaşlar oynamak istemiyorsanız tamam mı? Bir dakika, kulaklıkta sıkıntı oldu. Ya aynen, ne diyordum? Ya oynamak istemiyorsanız şu oyuna girmeyin ya. Vallahi gerçekten feci şekilde ayar oluyorum. Şimdi burada bir mana yırtılmış sancak, ardından 3 manaya da öncüyü oynayacağım ki 3'e 4 bir rakip çekerli ünite gerçekten sağlam. Şimdi burada çığ atsa da kesemez. Mecbur karşısına diyecektim ki Enivia'sı geldi. Zaten kaybedeceğiz arkadaşlar bu maçı. Çünkü Hani çok yavaş ilerliyoruz.
Yok.
Erken aşamada ünite çekemiyoruz. Miss Fortune'e ihtiyacımız vardı. Elimizde öncü yok, bir şey yok. Ama Allah'tan rakibin elinde de bir şey yok diyecektim ki rakibin elinde şu an 2 tane Anivia var. Anivia'nın kendisi büyük ihtimalle 6 mana. Aynen. Kessem bile tekrar nasıl öldüreceğim? Elimde 3 tane Quinn var mesela. Benim ne işime yarayacak? Ha, şimdi bu tur ada dümencisini oynayacağım. Tamam mı arkadaşlar? Diğer turda Quinn'i oynayacağım. Totalde benim 4 tane öncü karakterim olacak. Şampiyonum olacak. Şampiyon değil de birimim olacak. Bununla belki bir şeyler yapabiliriz. Zaten yerde de 2 tane var. Ama burada rakibin ne oynayacağını görmemiz lazım. Çünkü bir çığa arkadaşlar ada dümencisinin de Quinn'in oluşturacağı Valor'da net bir biçimde patates oluyor ki şimdi marazlı kovak geldi. Kovuk geldi. Bu yere sıfırlayacak. Şimdi dua edeceğim. Yine de bu oyunu oynayacağım.
Her dalga bir yol.
Dua edeceğim. İki canlı bir şey vermesin diyecektim ki olabilecek zaten en kötüsünü verdiği için marazlı koyak bize etki etmiyor. Buradan sadece 2 ünite kaybedeceğim.
Mesajım.
Gerçekten ya. Olabilecek en kötüsünü verdi bize. Devam. Şimdi Quinn'i oynayalım.
Kimse hedefimle arama giremez. Nereye saklanırlarsa saklansınlar düşmanımız.
Şimdi yerde 3 tane bizim öncü şeyimiz var. Burada rakip sadece tek bir şey oynayabilecektir.
Görünüyor.
Tam olarak böyle saldıracağım. 5 hasar. Bir de buz tuttur ya da sömürü gelecektir.
Öleceksin.
Diğer tur 2 bloğu olacak. Ardından bununla da bunu çek.
Yılmadan zafere.
Hatta bunu çekme ya. Şunu çek. Yok. Bunu çek. Diğerlerine de aynen saldır. Bunun karşısına koyacaktır. Burada da 2 hasar geçirteceğiz. Aynen. 8'e düştü. Ya bu destede hayvan gibi can basabileceği şeyler var arkadaşlar. O yüzden yapmışım yapmamışım çok da önemli değil yani. Diğer tur Stria ya da heykeltıraş oynayarak bunlara can basmak isteyebilirim ama rakibin ne oynayacağını bir görmemiz lazım ki altın kalkan çok tatlı geldi. Bu tur direkt Quinn'i level atlatma şansımız yüksek.
Kış ruhu uyanıyor.
Şimdi Stria gelse buna karşı da sağlam bir blok oluşturuyor. Bir hasar vuruyor değil mi? Diğer turda yumurta oluyor. Direkt oyunu bitirebiliriz. 3 mana yapabilecek çünkü hiçbir şey yok. Bu tur saldırmazsa da bu diğerlerine korkunç verecek.
Süzülelim. Haklının yanında.
Devam.
Hepsini savur.
Şimdi hepsini bir hasar vurdu değil mi bu?
Aa!
Pas geç. Diğer tur sıra bizdeyken arkadaşlar burada direkt saldırıp 5 hasarı çıkartacağım diyecektim ki sisin çağrısından tabii ki bir tane daha Anivia gelecek. Şimdi totalde 8 manadayız. 6'ya bunu oynasam yok. Şimdi 1'e bunu oynasam, 2'ye bunu oynasam 3 yapıyor değil mi? Tam 7 mana oluyor. Bir bakalım ne yapacak. Şimdi çığ gelecek, hepsini temizleyecek arkadaşlar. İzleyin. Çünkü bu oyun hep böyle olur. Bak ona bekletiyor rakip.
Hızlı bir büyü değil mi o? Yo, yavaş bir büyü. Böyle yaparsam bayağı zora sokarım aslında. Zaten Quinn level atlatacağız. İzleyin. Her şeyi bir vur. Vursun. Ve canını da tekrardan alsın. Şimdi bu tur bloklamak zorunda.
Keklik gibi avlanacaklar.
Saldır. Diğer tur level atlayacak. Yumurtalardan birini çekip kesecek. Korkunç yapacağız zaten onları. Bakalım bitirme şansımız bir ihtimal var.
Yıkılmayacağım.
Devam. Şimdi sıra rakipte.
Keşfe çıkıyorum.
Şimdi tekrar bende.
Valor neredeyse zafer oradadır.
Yani yumurtaları koymazsa kaybedecek arkadaşlar. Bir de bu hepsine buff vereceği için bir tık mecbur bunun karşısına koymakta. Sadece 4 canı kalıyor. Şu anda da hiçbirini kesemez. Diğer turda direkt altın kalkan vereceğim Quinn'e ve oyun bitecek. Hadi bakalım. Gerçekten çok ayar oldum ya. Hepsini birden kesemezsin bence kanka. Keserse de Quinn'in kendisi 5 mana arkadaşlar. Totalde 9 manadayız. Yine aynı komboyu yapabilirim diye düşünüyorum. İlla öncülerle de bitirmeye gerek yok ama. Bir bakalım rakip ne oynayacak. Bütün yumurtalarını zaten elinden aldık. Ha 7 manaya mı 8 manaya mı ne? Şey var, bir tane kart var. Ölen en güçlü şampiyonu diriltiyor o kartı arkadaşlar. Shadow Isles'ta diyecektim ki Anivia geldi.
Fırtına yaklaşıyor.
Şimdi ya buna değil ya. Aynen buna ver. Burada Valor zaten ölecek. Ona kalkan vermeye gerek yok. Burada buna kalkan veriyor olacağım. Çünkü Anivia ile saldırırsa karşısına koyup Anivia'sını tekrardan keseceğim. Ama bu tur saldırmayıp paslayacaktır.
Fırtınalar estiririm.
Aynen öyle. Buz tuttur. Aynen gelsin. Şimdi manan kalmadı değil mi senin kanka?
Parçalayın gök kubbeyi. Hayır.
Şimdi burada aslında tekrar şey yapabiliyorken Valor oynasam tam bir manada abartmak ister miyim? Valla bence isterim ya. Ver buna bariyer.
Bana emanet.
Ardından da aynen saldır.
Tek yürek, işimiz daha bitmedi.
Valor da Anivia'yı çekecek. Bu da hepsine buff verecek ve biz burada artık oyunu kazanacağız. Bu kadar basit ya. Gerçekten ayar oldum. Okey, sıradaki maça geçelim. Karşımızda şimdi Kalista ve Jarvan var arkadaşlar. Şimdi bunu, bunu ve bunu aynen geri gönderelim. Pişman er kalsın. Zaten pişman er şey gibi laboratuvarda var ya, elinizde yoksa elinize gelir diye bir özellik. Tam olarak öyle bir şey. İsteseniz de istemeseniz de elinize geliyor arkadaşlar bu kart. Şimdi rakip bir şey oynamadığı için çevik tüy sürücüsünü oynayacağım. En azından Challenger özelliğini diğer tur kazandıralım. Hatta Petrisit gelsin ya.
Minyon. Aynen böyle saldır. Ve turu aynen bitir. Burada Marai koruyucuları güzel. Bunu direkt oynuyor olacağım.
Ben Ayla.
Saldırması gerek bence bu arada. Diğer tur çünkü oynamadan ben bayağı bir saldırıyor olacağım.
Koşabildiğimce hızlı koştum.
Tamam, turu bitir. Şimdi tur sırası bizdeyken arkadaşlar olayı saldıralım.
Az kaldı.
Ama en sonunda bu kalsın. Patriot'la yine çekelim ve 7 hasar çıkartalım. Rakip zaten hiçbir şey oynamıyor. Bu tur Kalista falan oynamayı düşünüyordu tahminen.
Tamam tamam kalktım.
Ben de buradan Ada Dümencisi'ni aynen oynayacağım. Şöyle bitir. Şu bayağı iyi bir kart ya. Keşke bunu ilk oynasaymışız. Şimdi bunun karşısına bunu aynen koyuyorum. Zaten içinden ayı çıkacak bir tane. 4'e 5, 3'e 4. Tamam. Bunu kesebilecek elimde hiçbir şey olmadığı için. Ama sırf ünitelerim ölmesin diye en çok hasara sahip olana ve en çok cana sahip olana ne olur ne olmaz diye bariyer veriyorum arkadaşlar.
Kalkanım emrinde. Can verenler için savaşıyorum.
Ki benim bunu kesebilecek elimde şu an hiçbir şey yok. Büyük ihtimalle kaybettik. Diyecektim ki şimdi bu ikisiyle saldırsam 2 sadece bir hasar geçiriyor ve 15 hasara yakın alıyor arkadaşlar. O yüzden bununla bunu aynen gönderiyorum. Canı en düşük olan diye. Oynayacağı şey çok önemli. Keskin görüş. Tamam. Şimdi önce özelliğinden bu tür faydalanamayız.
Hainler cezasını çekene kadar bize rahat yok.
Gerçekten faydalanamayız yani.
Çekilmek yok.
Mecbur böyle yapacağız. Vurabildiğim kadar çok hasar vurmak istiyorum. Kalista'yı oynarsa kaybeder. Şimdi teke tek çatışma falan mı gelecek? Ne gelecek? Tam 2 mana aslında var ya. Şaşırdık mı? Şaşırmadık. Şimdi canı bir fullledi oradan. İyi, elinden almış olduk. Gerçekten tek bir büyük artı rakibi artıya hatta artıya geçirdi yani. O kadar işine yaradı rakibin. Şimdi bu tur önce Durant ardından Quinn oynayacağım ki aynen bunu yapamayız arkadaşlar.
Kimse hedefimle arama giremez.
Bu tur benim saldırmam gerek.
Nereye saklanırlarsa saklansınlar düşmanımızı buluruz.
Neden? Çünkü büyük ihtimalle bulutların efendisi Stria destesi bu benim karşımdaki. Bu tur altın kalkan Okey, bu tur hiçbir şey yapamayız. Altın kalkan oynayıp bir de saldırı sırası rakipte değil mi? Çok tatlı, çok güzel. Karşısına
Anlamıyorsun.
pişman eri koyalım arkadaşlar. Kalista burada bir de level at. Gerçi Kalista bir sonrakinde level atlıyor. Duran heykeltıraşını da oynayalım.
Diğerlerinin hayal ettiğini yontarım.
Minyonu da gelsin ve aynen pas geçelim. Şimdi saldırı sırası bizdeyken kesebiliyor muyum?
Tek yürek, tek hedef.
Kesemiyorum değil mi? Kalista her şekilde level atlıyor. O zaman en azından işe yarar bir şeyle yapalım. Aynen saldır. Ve ben burada ada dümencisini unuttum. Harika değil mi? Bence mükemmel.
Mazlumların öcünü alacağız. Atalarımız bizi izliyor.
Hayret.
Keşfe çık.
Ardından
Hep ileri.
kalanlarla all-in tamamen saldırıyor olacağım.
Gel kılıcımla tanış.
Kalista'yı burada vermez diyordum.
Çoktan verildi.
Rakip verdi. Aynen vermezsen tatlı olur. Kol cazibini kullan. Quinn'in de ölmemesi lazım. Bu tur değil de bu maçta Quinn'i level atlatacağız çünkü. Şimdi 5 manada 5'e 5 yine aynı zımbırtıyı getirirse feci şekilde yıkılırım yani arkadaşlar. Burada kalkan vereceğim. Umarım Quinn'i bir şekilde öldürmez. Çünkü gerçekten şu an tek kazanma şansımız Quinn yani. Hani o da bir ihtimal. Çok iyi. Gerçekten çok iyi. İyi. Bu tur ekstra bir şey yapamayacağını düşünerekten bunu da kesemez artık. Bu tur benim Quinn'im level atlayacak. Ama önce özelliğinden kullanamadığımız için level atlayamadı değil mi? Şimdi hesaplayalım. 3, 2, 5, 6, 7, 8, 9, 10 yapıyor tam olarak. Tekrar saldırma şansım olduğunda level atlayıp Valor'da çağıracağı için bu tur level atlayacağız ve oyun bitecek arkadaşlar. Okey. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Gelecek bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.